Sorumu sormadan önce ufak bir bilgi vermek istiyorum. Erişilebilirlik beş bin üç yüz seksen yedinci Kanunun üçüncü maddesinin F bendinde binaların, açık alanların, ulaşım ve bilgilendirme hizmetleri ile bilgi ve iletişim teknolojisinin...
Zaten bana mail göndermiştin, okudum ben onu.
Evet. Peki fakültemiz bu haldeyken bizim fakültede iki tane engelli öğrenci olmasına rağmen engelli tuvaleti yok, normal tuvaletlere erişimimiz bile yokken Marmara, Fak- Marmara Kaf'ta neye dayanarak üniversitemizi erişilebilir olarak tanıttık?
Nasıl tanıttık, nasıl bir şekilde?
Biz gördük, orada pankartlar vardı üniversitemizin engelli bireylere uygun olduğuna dair, erişilebilir olduğuna dair.
Evet. Evet. Ee, eğer siz destek verirseniz çocuklar, nasıl destek vereceğinizi, metodolojisini benim söylememe gerek yok. Kendi e, gayretlerinizle bağışları vesairelerin artırılması konusunda destek sağlarsanız biz onları erişilebilirliğe çevirebiliriz. Bizim son iki yıl içerisinde e, üniversitemizin farklı fakültelerinde e, erişilebilirlikle ilgili yaptığımız gelişmeler e, var. Onlarla ilgili aldığımız e, ödüller var. Ama takdir edersin ki e, bir anda her şeyi temin etmek mümkün olmuyor.
Bu bir anda olan bir şey değil zaten. Ben iki yıldır bu üniversitedeyim ki aynı bölümde olduğum dördüncü sınıf bir arkadaşımız da var. Ve ben bu okula geldiğimden beri durmadan bir yerlere dilekçe veriyorum, bir şeyler yapıyorum. Lakin bugüne kadar kimse tarafından hiçbir dönüş almadım. Ya da biri gelip bana ne lazım, senin neye ihtiyacın var diye sormadı.
Hangi yönetici sormadı? Recep Tarım mı?
Kimse sormadı.
Dekanım mı?
Hayır, her yere durmadan dilekçe veriyorum.
Ha.
Tarihleriyle beraber de bunu size sunabilirim. Her şeyi topluyorum ama bugüne kadar kimse tarafından herhangi bir dönüş alamadım.
Şimdi e, çok teşekkür ediyorum. Yani şimdi önerilere, e, sunu, şeyleri, sorunları söylerken önerileri de söylemek lazım. Bak bu çocuklar çalışmışlar ve önerileri söylemişler. Şimdi söylediğin şeyi biz de önemsiyoruz. Ee, ben üniversite hastanesi başhekimliği de yaptım. Ben bir doktorum. İnsanların sorununa e, erişilebilir olması. Mesela e, bu sene Ulusal, e, Ulusal Sağlıkta Kalite Forumları düzenliyorum. Orada e, e, sorunları olan e, engelli kardeşlerimize verilen sağlık hizmetlerinin kalitesiyle ilgili bir çalışma yapalım diye bir planlamamız var. Ee, şimdi sen bana şunu söyleyebilirsen ben hemen şey yaparım. Senin oranın sorununu çözmek için e, bize önereceğin bir kaynak var mı?
Öncelikle şöyle, fakültemizin üst katlarına çıkamıyorum. Öğrenci işleri birinci
Yok yok, kaynak söyle. Bize kaynak söylemeni istiyorum. Yani bana de ki hocam e, bankadan e, gidin bir kredi alın, bunu yapın. Mevzuatta şu kadar, Siyasal Bilgiler Fakültesi öğrencisi olarak e, şu mevzuata göre bunu yapabilirsin dersen biz gidip bankadan o mevzuata uygun krediyi alıp onu yapalım.
Peki bir şey daha sormak istiyorum. Ben diğer üniversitelerin de çok araştırdım durumlarını. Diğer üniversitelerde bunlar için kaynak bulunuyorsa bizim üniversitemizde bulunamaması.
Bak o da güzel, güzel bir şeye değindin. Diğer üniversitelerde bu kaynakları nasıl bulunduğuna dair de bir çalışma yap. Bizim rektör yardımcımız da burada. Biz de diğer üniversitelerde e, kaynak e, bulunması ile ilgili çalışma yapmasını e, söylüyoruz. E, Ömer Hoca'ya söylüyorum, araştırsın. Hangi üniversitelerse onun listesini Ömer Hoca'ya takdim edin, araştıralım biz.
Bir de son olarak bir şey daha söylemek istiyorum. iki bin beş yılında Elazığ Üniversitesi'nde de aynı sorunu yaşayan bir öğrenci varmış ve mahkemelere başvurmuş. Ee, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde mahkemeyi kazanmış ve üniversite öğrenciye bir miktar tazminat ödemiş hatta. Yani üniversitenin erişilebilir olması için ben öğretmenlerimin yanına çıkmak için, kantine çıkmak için bir yani maddi kaynak mı bulmam lazım? Yani benim mi bunu bulmam lazım? Bunu yapması gereken kişi biz öğrenciler miyiz sizce?
Yok, hayır değil ama e, bunu e, bu kadar öğrenciyle iç içe olmaya çalışan, e, bunları çok önemseyen, bunları dinleyen bir rektörün e, bu şekilde sorgulanması da sence çok şık oluyor mu böyle bir ortamda? Şık oluyor diyorsan e, arkadaşlar seni alkışlasınlar. Şık mı?
Ya açıkçası ben size herhangi bir şeyle itham etmiyorum.
Ha, tamam.
Sadece isteklerimi ve bu...
O zaman mahkemeye verme meselesine gelince, yok yok, yok yok, mahkemeye verme meselesine gelince e, tabii ki demokratik haklar e, çerçevesinde verilebilir.
Ben sadece bir örnek verdim bunun yapıldığı ile ilgili.
Ama e, bu kadar mutlu öğrenciyi öncelemeye çalışan bir üniversite yönetimini o zaman motivasyonunu kırmak için yapılan bir eylem olarak algılarım ben. Ama yine bizim motivasyonumuz kırılmaz. Eğer böyle bir düşünce var ise tabii ki hay hay e, gerekli şeyi yapın. Ama sizden önceliğimiz var olan bu tür uygulamaların yapıldığı e, kaynak temini noktasında becerili olan üniversiteleri bize bildirin. E, şöyle söyleyebiliriz o kaynakları. Seni yönetmene gerek yok. Sana söz yok, sana söz vermedim, ben kızımıza verdim.
Ben şey, ben şey yapmıyorum.
Sen konuşacağın zaman sana veririm. Öyle e, elinden şey almaya çalışmana rica ediyorum lütfen.
Peki, ben bekliyorum.
Şimdi e, bizim vakfımız Kocaeli Üniversitesi Vakfı çok güçlü değil. Senin bahsettiğin X Üniversitesi'nin vakfı çok güçlü. Mesela İstanbul Teknik Üniversitesi çok güçlü bir üniversite. Ama İstanbul Teknik Üniversitesi kaç yıllık üniversite? Vakıfları çok güçlü. Mezunları inanılmaz katkılar sağlıyor.
Şimdi bakın biz bazı şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Mezun ofisi kurduk. Mezunlarımızı konsolide etmeye çalışıyoruz şimdi. Mezunlarımızı belirleyip bir takım e, hem tecrübelerini artırabilir, bağış yapabilir, gelişmesine katkıda bulunabilir diye benzer bir şeyin üzerinde çalışıyoruz. Ee, bazı üniversitelerle bizim üniversitemizi karşılaştırırsanız o zaman bazı kötü üniversitelerle de biz Kocaeli Üniversitesi'ni karşılaştırırız. Öyle karşılaştırmak mümkün değil. Kocaeli Üniversitesi'nde kısa zamanda otuz iki yılda ne yapıldığına bakmak lazım. Depremde yıkılmış bir üniversite burası. otuz iki yıl içerisinde son yirmi yılda bu kampüs yaratılmış. E çok kolay bir şey değil. Ama inşallah sizler üniversitemizi daha ileri noktaya taşıyacaksınız.
İnşallah.
Ee, inşallah benim bulunduğum yerde e, sen e, rektör hanım olarak bulunursun ve söylediğini e, gerçekleştirebilirsin. Arzu ettiğimiz şey o. Biz sizlerin isteklerini çözmek için buradayız. Ama çözebileceklerimiz var, çözemeyeceklerimiz var. Çözemeyeceklerimiz için bizi suçlarsanız o zaman biz gerçekten e, motivasyonumuz e, kırılır ve e, bizi üniversiteye yapacağımız işlerde bizi kırık kalple yapmaya yönlendirirsiniz. Olur mu?
Ya benim zaten motivasyon kırmak ya da etkinliğin amacını başka bir tarafa çekmek gibi bir niyetim yoktu.
Yok yok. Ben teşekkür ediyorum sana.
Sadece araştırarak gelmek istedim. O yüzden araştırdıklarımı
Ha, sana teşekkür ediyorum. Hocam, ama e, katkı e, vereceğim Volkan söz. E, e, öneriyle bir öneri sunmak lazım. Öneri noktasında parayı bul, bankadan al gel anlamına gelmiyor bu. Ama hocam işte bak biraz önce dedim ya, Ticaret Bakanlığı yüzde yetmiş.